Evet, kesme işaretine bir bakıyoruz şimdi. Kesme işaretinin özelliklerine baktığımızda özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Örneğimize bakalım. Onun için Batı'da bunlara birer fonksiyon buluyorlar derken Batı Avrupa'yı temsil eder. Özel bir isimdir arkadaşlar ve buna gelen çekim ekimiz hal eki, d hal eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Bu da olması gerekendir. Başka bir özelliğe baktığımızda şunu unutmuyoruz. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır arkadaşlar. Hisar'dan, Boğaz'dan derken burada kısaltmalı bir söyleyiş söz konusudur. Boğaz Köprüsü'nden demiyorum, Boğaz'dan diyorum. Böyle durumlarda yine kesme işaretinden faydalanırız. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce konur. Yunus Emre'nin 1240-1320 doğum ve ölüm tarihidir arkadaşlar ve yay ayraç içinde gösterilmiştir. Yunus Emre sözcüğüne bir çekim eki gelecek. Böyle bir durumda yay ayraçtan önce kullanılması gerektiğini de unutmuyoruz. Şimdi bir takım uyarılarımız var. Onlara dikkat edelim. Bakalım ilk uyarımıza. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz arkadaşlar. Boğaz Köprümüzün güzelliği. Boğaz Köprüsüdür arkadaşlar. Köprüsü derken orada birinci tekil iyelik, birinci çoğul iyelik eki gelmiş. Böyle bir durumda ayrılmamıştır. Ya da Amik Ovamızın bitki örtüsü, Kuş adamızdaki liman gibi örneklerde görüldüğü üzere arkadaşlar burada ikinci iyelik eki geldiğinde o iyelik ekimiz kesme işaretiyle ayrılmamıştır. Bir diğer uyarımıza bakalım. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Yani kurum, kuruluş isimlerine gelen çekim eklerini ayırmıyoruz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken, Türk Dil Kurumu'ndan derken bunları ayırmamışız örneklerde de gördüğünüz üzere. Özel adlara getirilen yapım ekleri çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Yani özel isme getirdiğim yapım eklerini ben kesme işaretiyle ayırmıyorum ve bundan sonra gelen bu ekler de yine ayrılmıyor arkadaşlar. Türklük derken, Türkleşmek derken, Türkçü derken bakın yapım ekleri ayrılmamıştır arkadaşlar. Bundan sonra gelen yine eklerimiz de ayrılmayacaktır.
Burada da görüyoruz. Müslümanlık demişiz. Yapım eki gelmiş, ayırmamışım. Bundan sonra gelen D hal ekim, çekim ekimi de yine ayırmamışım arkadaşlar. Sonrasında sonunda P, Ç, T, K ünsüzlerinden biri bulunan Ahmet, Çelik, Halit, Şahap, Bosna Hersek, Kerkük, Sinop, Tokat gibi özel adlara ünlüyle başlayan ek getirildiğinde kesme işaretine rağmen ne oluyor? Ahmet'i, Halid'i, Şahab'ı, Bosna Hersek'i, Kerkük'ü biçimde son ses yumuşatılarak söylenir. Yani biz burada yazıda bunu tabii ki göstermiyoruz ama telaffuzda yumuşatarak gösteriyoruz. Sonrasında özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor arkadaşlar. Bu da çokça tartışılan bir konudur. Buna dikkat ediyoruz. Bir diğer özelliğimize baktığımızda kesme işaretiyle ilgili kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekler tabii ki kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. Bey, hanım gibi saygı bildiren ifadelere gelen çekim eklerini ayırıyoruz. Burada olduğu gibi Nihat Bey'e Ayşe Hanım'dan gibi örneklerimizde olduğu gibi. Bunun dışında kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için yine kesme işaretinden faydalanıyoruz arkadaşlar. Kısaltmanın son harfinin telaffuzuna göre eki getiriyorum tabii ki. TDK'nin gibi, BMD gibi. Yani bunları bu şekilde telaffuz ederek kesme işaretinden de faydalanarak eklerini getiriyoruz. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için konulabiliyor arkadaşlar. Sayılarda yine ek getirilecekse şayet kesme işaretinden faydalanıyoruz. 1985'te 8. derken bu ekler sayılardan kesme işaretiyle ayrılmıştır. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için tabii ki yine kesme işaretinden faydalanıyoruz arkadaşlar. 17 Aralık'a kadar sürecektir. Başvurular 17 Aralık'a kadar sürecektir derken 17 Aralık belli bir tarih verilmiş. Ay ismi büyük yazılmış ve buna gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretinden faydalanabiliriz. Düştüm ola sevdiğimin yurduna derken bu da bir ses düşmesi olduğunu göstermek amaçlı ne yapılmıştır? Kesme işareti kullanılmıştır. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için yine kesme işaretinden faydalanıyoruz. A'dan Z'ye kadar demişiz. Burada yine harflere getirdiğimiz ekleri ayırmak için kesme işareti kullanabiliriz arkadaşlar.